Ben gideceğim ne güzel ya.
Koş var seni alır yanında.
Üç megabaytım kaldı.
Evet, şimdi Nisa, Nisa arkadaşınız yapıyor. Evet, çok, evet.
Barajı baktı.
Arası da Süleyman Barışı baktı dedi.
Yangına nasıl müdahale edeceğiz? Elimizde
Ama
Sonra yan taraftaki emniyet çektikten sonra
Ya.
yangına yangın
Derler
yanaşıyoruz. Rüzgarın ön tarafa alarak arkadaş yanaşıyor. Yangının göbeğine doğru yangın.
Oldu. Aman gidip katsanız, tek tek ne dedim, bir odanın yanması beş dakika. Ama